Şimdi sektörel olarak da herkese de seslenebilmek için bazı dikkat etmişsinizdir. Sektör olarak da bazı bu üç kurumumuzla da hem ben olayım hem de teknik ekiplerimiz oldu. Bu bahsedilen projelerin bir kısmında beraber de çalıştık. Onlar için de müteşekkiriz sizlere. Biraz bazı konuşmalarımız biraz daha enkriptik olabiliyor ama herkese seslenebilmek için birkaç soru seti yaptık ve hızlı hızlı geçeceğiz bu sorular içerisinde ve herkese seslenebildiğimiz hem gençlerimizden hem sektörün duayenlerine seslenebileceğimiz sorularımız var. İlk sorumuz ise şu: günlük olarak da biliyorum ki çoğunuzun ve benim de dahil olmak üzere belli bir zamanı günlük rutinimizin içerisinde yapay zeka teknolojisindeki gelişmelere bakmak, çeşitli uygulamalara bakmak ve ürünlerde kullanımlarına bakmak ve bunların bazılarına baktığım zaman da akşamları biraz beni düşünceye sevk ediyor. Onu söyleyebilirim. Derin düşüncelere itebiliyor. Çünkü inanılmaz hızlarda gelişebiliyoruz. Daha önce seneler zamanında yaptığını ve yapılabileceğini düşündüğümüz konuların aylar ve günler mertebesine indiğini ve hızlı ilerlendiğini gördük. O manada teker teker ben yine Özgür Bey'den başlamak üzere size özellikle yapay zeka teknolojilerinde, uygulamalarında ve ürünlerinde biraz derin düşüncelere iten gelişmeler neler ve neden derin düşüncelere itiyor?